Sporcu beslenmesinde en sık yapılan üç hata. Birincisi fazla protein, az karbonhidrat tüketmek. Sporcuların en sık yaptığı hatalardan bir tanesi bu. Yüksek miktarlarda protein tüketmek kas gelişimini desteklemek yerine böbreklerde yük oluşturuyor ve fazlası idrarla dışarı atılıyor. Ayrıca kaslarımız yeterli karbonhidrat alamadığında performans düşüyor, enerji üretimi ve antrenman olumsuz etkileniyor.
İki. Öğün zamanlamasını doğru ayarlayamamak.
Antrenman sonrası sporcular olarak biliyoruz ki ilk otuz kırk beş dakika çok önemli. Bu süreçte karbonhidrat ve protein içeren bir öğün tüketmek kas onarımını destekliyor. Ayrıca kas protein sentezi yirmi dört saat boyunca devam ettiği için üç saatte bir protein içeren bir öğün tüketmek toparlanmayı destekliyor. Üçüncüsü ve sonuncusu yetersiz sıvı tüketimi. Antrenman öncesi, sırası ve sonrasında yeterli hidrasyonu sağlamak için gün içinde düzenli sıvı tüketilmelidir. Suya ek olarak sıvı içeriği yüksek besinler tüketmek hidrasyonu destekler.